Herkese merhaba. Bir Peri Masalı dizisi final yapmaya hazırlanıyor. Dizi için geri sayım başladı. Zeynep'in Onur'dan habersiz bir şekilde Zafer'le buluşması Onur'u kızdıracak. Figen kızı Zeynep'in Onur'dan ayrılması için elinden geleni yapacak. Zafer ile Zeynep'in fotoğraflarını çekip Onur'a attıran kişi de Figen çıkacak. Zeynep'in gerçek annesinin Figen olduğunu öğrenen Melih bir süre bu sırrı saklayacak ve Figen'e yardım edecek. Fuat Harika'yı tehdit etmeye devam edecek. Neslihan'ı da rahatsız etmeye devam edecek. Harika Fuat'tan kurtulmaya çalışacak. Fuat'ı ortadan kaldırabilir. Zafer'in gerçek babası Hamit Köksal'ın ölümünü fırsat bilip Harika'nın karşısına çıkacak. Zafer'e her şeyi anlatmak isteyecek. Harika bu durumu engellemek için elinden geleni yapacak. Ergun'un adamları intikam almak için Zafer ile Zeynep'i kaçırdı. Onları serbest bırakmak için Onur ve Harika'dan para isteyecekler. Figen durumu öğrenir öğrenmez Melih ile birlikte hareket edecek. Onur ve Harika da birlikte hareket ederek Zeynep ve Zafer'i kurtarmaya çalışacaklar. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.